Selam arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizlere kısaca Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Tüm oyun ve hizmetleri tek tıkla bulabilir, hesaplarınızı geliştirebilir, oyun içi içeriklere kolayca ulaşabilirsiniz. Özellikle Counter Strike için özel bir pazar mevcut ve en güzeli %0 komisyonla ürün satışı yapabiliyorsunuz. Ayrıca ilan pazarında kurallara uygun şekilde istediğiniz ürünleri satarak para kazanabilir ve kazancınızı direkt banka hesabınıza çekebilirsiniz. Üstelik Zula Altını, Valorant VP, PUBG Mobile UC gibi çekilişlerle de oyun keyfinizi arttırabilirsiniz. Daha fazlası için açıklamadaki hesap.com.tr referans linkimden hemen üye olup fırsatları kaçırmayın, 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 kaçırmayın.
Hello.
Hello.
Hello. Aa, konuşma tuşu bozuldu. Hello, hello, hello. Hello.
Hello.
Hello. Hello. Long, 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 long. They are long guys, they are long. Ne oldu lan? Bu ne oğlum kafama burada? Bir de iki tane atıyorlar ya. Yuh. Vur vur vur. Kar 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 kar. Oğlum bu nasıl aim?
Last car, last car, last car.
Haroş bilyat.
Rush, блядь, сука, блядь. Emar Montage.
Yeah, I am Emar Montage.
You from?
From Türk.
Çekil oğlum kenara, büyüğün geldi.
<laughs> Türk müsün?
İyi yanar baba la.
Nerelisin? Where are you from?
Artvin, Artvin, Artvin.
Where are you from? Artvin? Nice bro. Türkmüş lan. Aa! Ya amına koyayım bu cross ne? Hiçbir şey göremiyorum. Artvin? Tık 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 tık.
Vur lan şunu helal. Abi ölünce OEGL der misin? OEGL. Ne var oğlum demekti ona? Çok basit. Midi vurduk. Scott bakıyor. Midi vurduk. Aa, kimse yok. O zaman buradan geliyorsunuz moruk. One more middle.
Big long.
Uuu, long çıktılar.
More long.
You from Artvin bro? Adam bir kere konuştu, daha da konuşmuyor. Bravo.
Bravo.
Bravo, bravo, bravo. I pick long. Woo, neyde bak. Sessiz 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 gidelim.
User in your channel timed out.
Flash. Flash neymiş moruk?
Adamın ace'ini sal, ace'i sal, ace, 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 orange ace.
Artvin, Artvin, Artvin. Artvin.
Spawn.
Don't kill, don't kill, ace, ace.
<laughs> Six kill.
Amına koyduğum oğlu.
Six kill bro. Sorry, sorry. Sorry bro. Bardalf bro, sorry bro. You want drop? Ejderha ismin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Yapacak, yapacak, dur.
Yapacak.
Throwing fire.
Aa, bu neydi lan? Ah kafam. Smoklar ne böyle?
Ses deneme ses.
Geliyor geliyor geliyor.
Ha. Sesin İmor'a benziyor la.
E?
İmor'a benziyor sesin.
İmorr kim amına?
İbnenin biri amına koyayım.
<laughs> Namına koyayım ben onun. Zoomsuz. Ay flash long.
İyi yap.
Ananı. Kol atarak oynuyorlar. Nova 1 ranktayız. Mid door, mid door one, mid door. Mid door, mid door. Mid door. Last middle. Nice. Ercar Ha Alp. Bravo.
Amına ki.
I need drop. Wiki'de kaç rating oynadı lan? Bakamadık ona. Maşallah ya. Ali Haydari. B boş. 1.60 mı? Off.
Lan bir tane var. Sen İmor değilsen ben bir yarrağım bilmiyorum ya.
Last long, last long. Neyris? Anlamadım.
İmor.
Kim o?
Sen.
Anladı.
Benim mütevazilik seviyesi.
Nereden anladın?
Ses.
Harbi mi?
He.
B B B B B B B.
Zanti sesiyle gireyim. <laughs> Onu ben ayarlasam burada kahkahaya bulunuruz ya. Onu ben hani yapabiliriz aslında da. Can you AWP drop? Thank you man.
No problem.
Oo, adamlar iki kişi kaldı lan. Free win. Bir kişi kaldı.
Adam tek kişi.
Tek kaldı.
Don't kill, don't kill, don't kill. Don't kill, don't kill.
Karşıda adam kalmadı.
Mid knife, mid knife, mid knife.
Hızlı bitsin abi. Knife knife boş iş. Hızlı bitsin çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Oğlum lan çıksana oyundan lan. Çıksana lan oyundan. Çıksana lan oyundan. Çıksana lan oyundan. Sur ver amına oğlu infosu geldi. <laughs> Maçın özetini izleyemiyoruz kanka. Telif ya. Direkt telif atıyorlar. Ne saçma sapan bir maç oldu bu. Bir tane daha oynayak diye çıkmadım da. Oynarız bir tane daha.
İmorr, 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 imorr.
Yeah.
<laughs>
Anlaşılmadı ki ne dedi. Ya bir de saklanıyor lavuk kanka, böyle bir şey yok. Ana.
Kanka seni vallahi karıştırdım, pardon.
Sıkıntı yok kanka, küfür yedim biraz. Easy. Go be rush, go be rush. Post aldı lava bak. Şerefsiz ya. Birazcık daha erken alsa. Woohoo.